Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün patik modelleri örnekleri göstereceğim. Çeyizimdeki patik örnekleri arkadaşlar. Bakın şöyle şuradan başlayalım. Şöyle baktıklarımızı bu tarafa koyalım arkadaşlar. Bakın şimdi böyle bir boncuklu bir model var arkadaşlar. Böyle. Bakın iç içe koymuşuz. Bakın ayakta böyle duruyor arkadaşlar. Yanları da böyle boncuklu. Bu tarafı da böyle boncuklu. Çok şık ve güzel bir model arkadaşlar. Bakın bu da arkadaşlar böyle yarım boğaz dedik denilen patiklerden böyle. Önü de böyle arkadaşlar. Böyle katlayınca burası da ökçesi oluyor. Yarım boğaz örneklerden. Bu da normal bildiğimiz kısa patiklerden arkadaşlar. Bakın bu da ayağa giyinilince böyle duruyor. Rengi de çok güzel <laughs> bence. Bu da onun aynısı, farklı model rengi arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada bir tane daha boncuklu modelimiz var. Bu da yarım boğaz diye boncuklu yarım model bot şeklinde böyle arkadaşlar, giyince böyle duruyor ayakta. Bu siyahı. Bu da aynı modelin yeşili arkadaşlar. Yeşil rengi böyle boncukları var arasında. Bu da yine arkadaşlar böyle yarım yarım boğaz denilen patiklerden böyle böyle arası arkadaşlar. Bakın. Bu da şimdi arkadaşlar bakın bu daha uzun. Eskiden köylerdeki yerlermiş arkadaşlar böyle bakın. Ökçesi böyle. Bakın. Bundan iki çift var arkadaşlar. Bir böyle açık kremi, bir de koyu kremi var arkadaşlar. Bu da aynı model. Yok arkadaşlar burası bakın bunun burası farklı, burası farklı, burası saç örgüsü gibi. Burası düz örnekmiş. Farklı örneklermiş. Ama ikisinde şeyleri aynı. Yapılışı aynı ama bunun boğazı biraz kısa. Bununki biraz uzun olmuş arkadaşlar. Bakın. Biraz daha uzun böyle. Şimdi arkadaşlar bir tane daha böyle yarım boğaz var. Bu da kırmızı siyah. Bakın böyle. Buradan böyle düğmesi var arkadaşlar. Giyip çıkartırken kolaylık olsun diye böyle. Bakın arkadaşlar böyle ayakta duruşu. Şimdi bir tane civciv sarımız var arkadaşlar. Bu ne? İşte buradaymış arkadaşlar. Bakın böyle boncuklu. Siyah boncukları var. Bakın ayakta da böyle duruyor. Bakın arkadaşlar böyle sağında ve solunda boncukları var. Bu da arkadaşlar böyle rengarenk. Yeşilli kırmızılı güzel bir örnek olmuş bu da. Böyle.
Ayağınıza giyince böyle oluyor arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar babet. Babet diye geçiyor. Yanları böyle arkadaşlar, babet patik diye geçiyor. Bu da eşi. Çifti yani. Bu da tekrar arkadaşlar böyle yarım boğazlı bir model. Bu da arkadaşlar böyle motifleri ekleyerek yapıyorsunuz. Yapılan bir böyle boğazdan bağlanılıyor. Babet şeklinde. Böyle arkadaşlar ayağınıza giydiğiniz zaman böyle oluyor. Burasında böyle bağlanılıyor bilekten. Ayak bileğinizden böyle bağlıyorsunuz. Şu şekilde duruyor. Şöyle. Böyle giyiniliyor. Bu da çift arkadaşlar. Motif motif örülüyor böyle arkadaşlar. Şöyle kare kare örülüyor. Ekleniliyor birbirine. Bu da arkadaşlar böyle simli bir model. Bu da aynı kare kare örülüyor. Böyle. Bu da böyle boğazdan bağlamalı. Arkası böyle. Bu da böyle arkadaşlar bir patik, arkası da böyle. Alttan şu iki tanesini düz örülmüş arkadaşlar. Bunlar desenli örülmüş. Bu da böyle simli bir patik. Bu da arkadaşlar daha deminki patikten ama şu gülleri farklı. Bunun gülleri gümüştü. Bununkiler sarı. Arkadaşlar aynı şekilde yapılmış. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın böyle yarım pot şeklinde. Bunun da deseni farklı. Bakın saç örgüsü gibi. Bu da gri. Bir tane daha var arkadaşlar gri. Bu da aynı şekilde. Bunun deseni de farklı. Bakın böyle örülmüş. Bunlar da böyle yarım boğaz denilenlerden. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu da renkli renkli böyle. Her renk var. Bu da çok güzel bir model. Bu da arkadaşlar bakın böyle. Bu da çok güzel olmuş. Kreme yakışmış yani içindeki renkler. Bakın arkadaşlar şimdi bu da böyle boncuklu bir model. Daha deminki kırmızı boncuklunun kahverengisi bu da. Bakın arkadaşlar bu da böyle. Bu da ayağa giyinildiğinde böyle duruyor. Şimdi arkadaşlar bu da bordo. Bakın çiçekli güllü modeli böyle. Ayağa giyinildiğinde böyle duruyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu da arkadaşlar böyle boncuklu.
Bu üstü de boncuklu. Sağ solu da boncuklu arkadaşlar. Ayağa giyinildiğinde böyle, bu tığ örneği arkadaşlar. Tığla yapılmış bir örnek. Bakın arkadaşlar, böyle tığla yapılan bir örnek. Bu da böyle yarım bot şeklinde arkadaşlar. Böyle boğazlı, ökçeli. Şöyle giyinildiği zaman böyle bot şeklini alıyor arkadaşlar. Bir tane de böyle var arkadaşlar. Bu da tığla örülmüş böyle. Yanları böyle. Üstü böyle. Bakın arkadaşlar böyle. Ayağa giydiğin zaman böyle duruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu da böyle krem rengi babet şeklinde. Şurasında kurdelesi var. Şöyle ayağa giydiğiniz zaman aynı babet çoraplar gibi oluyor arkadaşlar. Bakın. Böyle. Bir de onun siyahı var arkadaşlar. Böyle simli. Bakın aynı bunda burasında kurdelesi var. Ayağa giydiğiniz zaman aynı şekilde babet çoraplar gibi oluyor arkadaşlar bunlar. Böyle. Şimdi bu da arkadaşlar böyle. Bakın bu da böyle önden düğmeli boğazlı, yarım boğazlı. Böyle arkadaşlar. Bir tane daha var böyle yarım boğazlı arkadaşlar. Bakın kahverengi krem, çok güzel bu da böyle yarım boğazlı. Şimdi arkadaşlar bakın aynı öbür yarım boğazların böyle bu da, bu rengi de çok güzel arkadaşlar. Kot pantolonla falan giyinildiği zaman veya kot etekle falan giyinildiği zaman çok güzel duruyor bu da. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunlar, bu da böyle siyah boncuklu. Bu da bilekten bağlamalı. Giyinildiği zaman şöyle giyiniliyor. Burada böyle uzuyor. Bunu da bilekten böyle bağlanılıyor arkadaşlar. Bakın burası da bağlama yeri hatta. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi size değişik bir <laughs> örnek göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu ne diye <laughs> soracaksınız. Bakın. Bu da böyle. Bu da patik arkadaşlar. Görenler bunu. Bu düz örülmüş. Hiç topuk yeri falan yok ama bu ne diye başkası görse yani patik olduğunu anlamaz. Bakın arkadaşlar böyle. Bu düz. Burası lastik gibi örülüyor arkadaşlar. Sonra burası da haroşa örülüyor. Bakın. Sonra bu uçlarını, şuralarını tığla yapılıyor şu beyaz yerleri. Bu siyah yerleri de ip arkadaşlar. Bakın böyle ipinde zincir çekerek yapmıştım. Ben yapmıştım burasını. Bakın arkadaşlar bunu da giyince bot şeklini alıyor ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın böyle.
Ayağa giyinildiği zaman böyle şöyle oluyor arkadaşlar. Böyle bot şeklini alıyor. Bot gibi duruyor yani ayakta. Ama ökçesi yok. <laughs> Her numaraya olur arkadaşlar. otuz dörtte giyer, otuz altıda, otuz sekizde, kırkta, kırk ikide. Çünkü belli bir tabanı yok. Böyle giydiğiniz zaman burası da taban oluyor. Böyle arkadaşlar. Bakın. Bunlar da böyle arkadaşlar. Değişik bir örnek. Ben bunu <laughs> televizyonda bir örgü programından almıştım arkadaşlar bu modeli. Bakın böyle. Çok örmesi de basit arkadaşlar. Bakın burası haroşa lastik. Lastik örülmüş burası. Böyle burası da haroşa arkadaşlar. Siyah lastiği başlamışlar. Burası haroşa. Öyle devam ediyor böyle. Kolay bir örnek yani yapılışı. Sonra burası dikiliyor arkadaşlar. Buralarında tığla yapıyorsunuz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.